Kitap bir limandı benim için. Kitaplarda yaşadım. Kitap benim has bahçemdi. Ayrı bir dil konuşuyordum çağdaşlarımla. Gurbetteydim. Benim vatanım Don Kişot'un İspanya'sıydı diyor Cemil Meriç Bu Ülke adlı kitabında. Kitap zihin açar, kitap gönül açar, hayalleri zenginleştirir ve ufuklara yelken açar. Bazen farklı kültürlere ve medeniyetlere, bazen de kendi iç dünyamıza yeni bir yol açar. Peki okumak bize böyle zengin bir dünya vaat ederken nasıl oluyor da okurken sıkılıyoruz? Ya da odağımızı kaybedip kendimizi başka düşüncelerde gezerken buluyoruz. İş dünyasının önemli isimlerinden Stephen Covey, zihni düzenli olarak bilgilendirip genişletmenin iyi metinler okuma alışkanlığını edinmekten daha iyi bir yolu yoktur diyor. Kitaplar ve dolayısıyla okuma becerisi, iş dünyasında liderlerin en büyük beyin sermayelerindendir. Neden ve nasıl okumalıyız konusunda derin ve keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Okumanın entelektüel ve teknik boyutunu bu konuşmamızda birlikte keşfetmek ister misiniz?